Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Üst üste güncellemeler gelmeye başladı arkadaşlar. Bu da bizim için sevindirici bir haber. Geçen güncellemede 4 tane yeni otogar gelmişti. Muğla ve Çanakkale arasında bir yolculuk yapmıştık. Bugün de Mardin ve Ordu arasında bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Yeni güncelleme sohbetimizi yapacağız. Ondan sonra bu güncellemeler böyle devam edecek mi? Yani üst üste güncellemeler gelecek mi? O beklediğimiz büyük yenilikler var ya. Hani her videoda saydığımız onlardan gelecek mi? Hepsini bu videomuzun içerisinde inceleyeceğiz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Yola şöyle bir çıkalım. 47 tane Ordu yolcumuz var. Aracımızı çalıştırdık. Kapılarımızı kapattığımıza göre haydi bakalım şöyle çıkalım. Bir Mardin otogarımıza bir bakmayalım. Şöyle gerçekten tam tarih kokan bir otogar yapısı. Baya baya iyi. Şöyle dur. Otobüs nereye gidiyorsun? Bak bak. Gerçekten muhteşem. Harika bir otogar. Küçük bir otogar galiba. Evet. Arka taraf falan yok. Sadece bura var. Ama gerçekten tarih kokan bir yapım olmuş. Yine taksilerimiz şurada. Sıkıntı yok. Taksiler zaten her otogarda, her yeni gelen otogarda taksileri koyuyorlar. Burada mini bir durak tarzında olmuş. Tamam. Otogardan çıktıktan sonra karşımızda bir cami ve bu tarafta hiçbir şey yok. Burada da itfaiye var. Gayet güzel itfaiye araçları falan. Gerçekte de herhalde böyle. Gerçek hayattaki... Hop, ne oldu? Buraya giriş yok arkadaşlar. Buraya girmeyin diyor. Sen yoluna bak diyor. Biz yolumuza bakalım o zaman. Gerçek hayatta da galiba böyle. Mardin'den izleyen arkadaşlar varsa otogar nasıl? Birebir aynısı mı? Söylerseniz çok çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi de unutmayalım diyerek hemen şöyle yeni güncelleme sohbetimize geçelim. Şimdi biz neyi bekliyorduk arkadaşlar? 2,5 ay boyunca 1.5.1 güncellemesini bekliyorduk. Geldi ve ertesi gün 1.5.2 güncellemesi de geldi. Çok güzel. Üst üste güncellemeler gelmeye başladı. Eski günlere döndük. Şimdi geçen güncellemede 2,5 ay beklediğimiz için baya baya çok şey beklemiştik. Öyle beklediğimize uygun bir güncelleme gelmedi. 4 tane yeni otogar geldi. Reklamlarla ilgili bir güncelleme oldu. Bir de Ultimate'de, yani multiplayer'daki hata düzeltmeli falan o tarza güncelleme geldi. Onda da sıkıntı yok. Şimdi neler bekliyorduk arkadaşlar? Yeni yollar bekliyorduk en başta. Ondan sonra yeni otobüs, yeni ülke haritaları bekliyordum ben. Modifiye aksesuarlarında değişiklik, iç aydınlatma falan, böyle şeyler bekliyoruz. Şimdi 1.5.1 güncellemesini yaparken arkadaşlar siz de dikkat etmişsinizdir. 200 megabaytı geçkin, birazcık geçkin bir sistem eklendi. Ondan sonra 1.5.2 güncellemesini tekrar bir güncelleme yaptım. Ve o güncellemede de 70 küsürdü. Yani toplam 275-280 megabaytlık bir sistem artışı oldu oyunda artık. Yani şu an toplam 608, 610 galiba öyle bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam doğrusunu yorumlara yazın arkadaşlar. Baya baya sistemimiz arttı. Onda da sıkıntı yok. Şimdi ben şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Yolların artık geleceğini düşünmüyorum. Yani öyle abartı bir yol değişimi gelmeyeceğini söyleyebiliriz. Bazı yerlerde ufak çaplı yol değişimi olur. Mesela bazı yerlerde bir rampa gibi yol. O da her yerde değil yani. Bütün Türkiye'nin her yerinde değil. Bazı yerlerde olur. Öyle bir yol düzenlemesini bekliyoruz. Öyle abartı bir yol değişimi beklemeyelim arkadaşlar bundan sonra. Çünkü yolları hep değiştirseler bu sistem 1 GB olacak. O yüzden o toplara girmezler. Bazı yerlere ufak rampalı, bizim beklediğimiz hani o tek şeritli yollar falan, o öyle tarzda şeyler gelir. Yani öyle bir yol yapısı olur ama öyle abartı bir yol değişimi olmaz. Yolcular nasılsınız? Şöyle bir multimedya klima ikram yapalım da hadi aramızı iyi tutalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ondan sonra yeni otobüs bekliyoruz arkadaşlar.
Koltuklarınızı güvene getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bu güncellemede artık şöyle güzel bir otobüs gelsin de 2,5 ayın sonunda güzel bir otobüsle artık devam edelim.
Afiyet olsun.
Otobüs bekliyoruz. Otobüste sıkıntı yok. Ondan sonra modifiye aksesuarlarında da öyle abartı bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Yani neler gelebilir? Lastik yanaklarında falan bir değişim olabilir. Belki yeni kornalar gelebilir. İç aydınlatmayı yapmayacaklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Artık ondan da umudu kestik. Gelirse çok sürpriz oldu o iç aydınlatma. Polis kontrol. Tamam, geldik. Sıkıntı yok, dur. Şu polis kontrolünden bir geçelim arkadaşlar. Bak çarptık. Sohbetimize devam edeceğiz. Ya bak tünel de var. Tünelden de geçeceğiz. Çok güzel. Hadi bakalım biz geldik. Ney? Muavin hazırla. Ruhsatı hazırla. Şöyle girelim bakalım. Dur. Tamam ha. Durduk, hadi bakayım. Muavin uzat. Devam et. Tamam. Hadi kolay gelsin. Kornaya bak. Of. Sen de hep telefonla konuşuyorsun ya. Her gördüğümüzde telefondan konuşuyorsun. Ne ya? Devam.
Tüneller zaten çok güzel. Ben her videoda söylüyorum arkadaşlar. Tüneller baya baya iyi. Bu oyundaki en sevdiğim şeylerden birisi. Ondan sonra neler bekliyoruz arkadaşlar? Öyle abartı şeylerden artık uzaklaşıyoruz. Çok <laughs> abartı şeylerden artık umudumuzu kestik diyelim. Yani oyunda olan şeylerin ufak değişmesini bekliyoruz. Ben mesela Aşçı Otogarı'nda bir değişim bekliyorum. Esenler Otogarı'nda bir değişim olmuştu. Aşçı Otogarı'nda da bir değişim bekliyorum. O da ilerleyen zamanlarda gelir. Gümrük kapısı ve yurt dışına sefer bitti arkadaşlar. İmkanı yok artık. Onun lafını bile etmeyelim. Yorumlarda okudum da sormuşsunuz yine gümrük kapısı ve yurt dışına sefer gelecek mi diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Artık umudu kesin. Siz de kesin. Öyle bir şey gelmeyecek. Ondan sonra yeni ülke haritalarından bekliyorduk. Yeni ülke haritalarından 5-6 tane yenilik listesinde vardı. Zaten yenilik listesi de kalmadı. Onu da çıkarttılar. Şuradan bir geçeyim mi? Oy! Lan bu ne? Kayaya mı çarptık, araca mı? Dur dur tamam. Oo. Sen bu aracın markası ne böyle? Taş gibi taş. Kaya bildiğin çarptık. <laughs> Pers etti bizi. Neyse devam. Ne diyorduk? Bak dur yavaş sakin. Bak çarpacak ya. Yeni ülke haritalarından vardı yenilik listesinde ama gelmedi. Yaklaşık 4 aydır 5 aydır diyelim hatta arkadaşlar. Yeni ülke haritaları ve diğer ülkelerin otogarlarıyla ilgili hiçbir güncelleme gelmedi. Galiba herhalde onlarda da birkaç güncelleme gelecektir. Yani onlar da bekliyorlar. Bu oyunu sadece biz oynamıyoruz arkadaşlar. Başka ülkelerden oynayanlar da var. O yüzden artık ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde, yani ilerleyen güncellemelerde onlara da yönelik yenilikler gelecektir. Yani beklediğimiz çok şey vardı. Biraz hayal kırıklığına uğradık. Artık umudumuzu da kestik. Öyle abartı güncelleme beklemeyecek arkadaşlar. Yeni otogarlar yine bekliyoruz. Herhalde otogarları bitirecekler. Bütün otogarları ekleyecekler gibime geliyor. Hangi otogarlar kaldı ki? Fazla da bir otogar kalmadı herhalde. 3-5 bir şey kaldı. Onlar da ilerleyen güncellemelerde yaparlar. Ondan sonra bitirirler gibi. Sanki ben öyle bir şey sezdim. Şöyle bir şey yapalım bak. Her zaman buraya geldik. Hiç girmiyoruz şu molaya, dinleme tesisine. Bak mağazada var burada kıyafetler falan. Oo, şuradan muavin hadi sana izin. Git oradan kılığını kıyafetini bir düzle de gel hadi. Bak orada mis gibi kıyafetler var ya.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Hadi bakayım yolcular. Hiç buraya geliyoruz.
Yemek bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Yakıtı alıp gidiyoruz. Bir seferde böyle bir duralım ya.
Hadi bakayım. Şimdi en son 4 otogardan en son hangisi kaldı? Ordu kaldı.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
3 otogara da baktık. Koş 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 koş. Ordu'ya da bakalım. Ordu otogarı nasılmış?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Devam. Şöyle bir yakıtımızı da alalım. Yakıt çok kötü. Daha yolumuz da var. Kilometreler zaten geçen videoda da söyledim arkadaşlar. Baya baya hızlı gidiyor. Artık 500 kilometreden korkmayın. 500 kilometrelik yolları alın. Onda sıkıntı yok. Fulle. Hadi bakayım fulle. Yani dediğim gibi arkadaşlar öyle abartı şeyler beklemiyoruz artık ya. Oyun çok güzel. Çok seviyorum. Ama yavaş yavaş artık şu kapıları kapatalım. Bir şey gösterecektim arkadaşlar. Dur size. Şu perdeyi gösterecektim. Hani Cargo Simulator 2020 <laughs> oynarken söylüyordum ya modifiye aksesuarlarında. Böyle bir perde gelse, perde gibi o tarzda bir şey. Lan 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 lan. Lan lan yavaş yavaş yavaş. Biz yola çıktık. Daha çarpıyor. Şu açıdan gidelim, şu dağların arasından. O perdeden nasıl olur? Ben bu perdeden bahsediyordum. Cargo Simulator 2021 videoları çekerken söylemiştim. Böyle perde tarzı olursa nasıl olur diye. Böyle bir şey bekliyorum arkadaşlar. Bak yollar çok güzel. Böyle akıp gidiyoruz. Abartı değil. Başta söylediğim gibi minik minik yol değişimleri olacaktır. Ondan sonra yeni otobüs illaki gelecek. Modifiye aksesuarlarında da ufak değişiklikler olur. Başka da bir şey beklemiyorum <laughs> arkadaşlar. Daha doğrusu ben umudu kestim. Hop hop yavaş. Lan yaptığım oldu mu şimdi ya? Yeni oyun gelebilir arkadaşlar. Mesela Zux Games'in yeni bir oyunu gelebilir. Çünkü öyle bir şey var. Ama kesin değil. Veya bayağı oyunlar var. 10 tane falan oyunlar var. Onlara da bir güncelleme falan çalışmaları da olabilir. Yani bu tarz bir oyun gelirse çok güzel olur. Bekliyoruz bakalım. İnşallah güncellemeler devam eder. Bir bakmışık 3 gün sonra bir güncelleme daha gelmiş. Bir de bakmışız ki 3 aydır güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Bu videoyu izliyoruz. 3 ay sonra bir güncelleme geliyor. Hiç şaşırmam. Az bir mesafe kaldı. Baya baya da akşam ettik vakti. Aslında baya da uzakmış.
Bakalım az bir mesafe kaldı. En son dediğim gibi bir Ordu otogarımız kaldı. Ona da bir bakalım nasıl bir güncelleme olmuş. 4 otogarı da biz ziyaret etmiş oluyoruz yani.
Sağdan çıkın.
Bir de yeni güncelleme sohbet tarzında bir video oldu. Bakalım üst üste güncellemeler gelecek mi? Ben de bekliyorum. Siz de bekliyorsunuz. Hop tamam tamam tamam. Hop. Uçtuk. Oh kurtardık tamam. Yolcular biliyorum bayağı yere çarptık. Aracı haşat ettik. Aramız iyi olsun diye size bir ikram yapmak istiyorum ama tüm ikramlar bitmiştir. Aha. Bir iyilik yapak <laughs> dedik, o da olmadı. Benim suçum yok. Yolcular muavini almamış. Muavine o kadar söyledim. İkram bol al diye almamış. Suç onda. İkram az almış. 2 tane mi aldık herhalde? 2 tane almışız. Neyse. Otobüsün gösterge paneli çok iyi gözüküyor yani. Akşam daha iyi gözüküyor. Gündüz çok parlak bir vaziyette gözüküyor ama akşam olduğunda gösterge paneli falan, direksiyon bu aksam çok iyi. Baya baya iyi. Bir otobüste oynamamışım arkadaşlar. 302 galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bu hani eski tarzda bir otobüs var ya. Onun adı 302 mi bilmiyorum da tam. Bakmadım da. Bus Simulator Ultimate oyununda sadece oynamadığım, hiçbir zaman kullanmadığım bir otobüs var. O. O otobüsle bayağıdır özlediğimiz bir seri olan kar yağışıyla yolculuk yapma serimize o otobüsle oynayacağım. Bakalım o otobüsü de bir kullanalım yani, kalmasın. Bütün otobüslerde kullanmış olalım. Bir de kar yağışıyla ilgili bayağıdır video atmıyorum. Onu da yapmış olalım. Evet. Ordu otogarımıza da geldik. Şöyle bir 360'ı alalım bakalım nasıl bir otogar güncellemesi olmuş. Burada girişimiz bura herhalde. Evet. Buradan giriyoruz. Bayağı büyük gibi sanki. Öyle bak. Bayağı bayağı servis araçlar var. Çok beklediğimiz bir yenilikti. Servis araçlar gelir mi diye ondan da umudu kestim arkadaşlar. Baya baya şuna bak hele. Baya büyük bir otogar. Bir de her yerde servis araçlar var. Bak karşı tarafta da var. Yine bir taksi durağımız var. Zaten taksi durakları her otogarda olan bir şey.
Varış noktasına ulaştınız.
Hop hop çarpacak. İyi, 0'a 0 geçtik.
Girişi falan çok iyi bak. Efsane. Çok güzel. Burayı da beğendim. Yani genel olarak 4 otogarı da beğendim arkadaşlar. 4 otogarı da baya baya iyi olmuş. Yalnız bu ne kadar servis aracı ya. Otobüsten çok servis aracı var. <laughs> İyi. Bu da güzelmiş. Neyse biz yavaş yavaş videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet şöyle harika bir yolculuk yaptık. Güzel bir video oldu. Şöyle bagajı falan açalım.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj eşyanızı hazırlamanızı.
Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.